Burjuva düzeninin kurallarına, değer yargılarına, beğenisine, yaşam biçimine ayak uyduramayan, topluma yabancılaşmış yalnız insanlar. Tutunamayanlar. James Joyce'dan, Nabokov'dan, Kafka'dan, Tolstoy'dan izler buluruz tutunamayanlarda. Ama taklit değildir. Oğuz Atay iç konuşmaya ve ironiye dayanan bir roman yazmış, sadece konusuyla değil, üslubuyla da yerleşik değerlere baş kaldırmıştır.
Halit Ziya'nın romanını ve tabii dolayısıyla insanlarını kendi duyarlılığıma çok yakın buluyorum. Bunun çeşitli nedenleri var. Bir kere bir romanına verdiği addan da bildiğimiz gibi Halit Ziya hep kırık hayatları anlatmıştır. Yani benim bugünkü deyimimle tutunamayanları anlatmıştır. Hayata tutunamayan, hayat karşısında genellikle hayal kırıklıklarına uğrayan insanların dramını vermiştir. Bu yönden kendi duyarlılığıma Halit Ziya'yı çok yakın buluyorum. Bu kahramanlar genellikle büyük hayaller kurarlar, yükseklere erişmek isterler. Fakat bazı özellikleri yüzünden, yani küçük hesapları, ürkeklikleri, tutuklukları ve endişeleri yüzünden sonunda hep hayal kırıklığına uğrarlar. Fakat bu kahramanlara kaderin oyuncağı, kader kurbanı demek de pek mümkün değildir. Halit Ziya'nın kahramanları daima kendileriyle hesaplaşırlar. Bu özellik de benim üzerinde durduğum, çok yakın bulduğum bir konu.
1975'te TRT'de yayınlanan Aşk-ı Memnu filminin tanıtım programında Oğuz Atay tutunamayan kahramanları böyle anlatmıştır. O kahramanlar Oyunlarla Yaşayanlar adlı tiyatro oyununda adeta yeniden karşımıza çıkarlar. Türk tiyatro tarihinde önemli bir iz bırakan bu eserle Oğuz Atay bir üçlemeyi tamamlamıştır.
Selim gibi günlük tutmaya başlayalım bakalım. Sonumuz hayırlı değil herhalde onun gibi. Bu defteri bugün satın aldım. Artık Sevin olmadığına göre ve başka kimseyle konuşmak istemediğime göre bu defter kaydetsin beni. Dert ortağım olsun. Kimseye söyleyemeden içimde kaldı, kayboldu dediğim düşüncelerin, duyguların aynası olsun. Kimse dinlemiyorsa beni ya da istediğim gibi dinlemiyorsa günlük tutmaktan başka çare kalmıyor. Canım insanlar, sonunda bana bunu da yaptınız.